Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Gecenin Ucunda dizisinin kamera arkasından yeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül arkadaşlarıyla, oyuncularla beraber yeni görüntülerini yayımladı. Buyurup kanalımda sizler de Neslihan'dan gelen yeni görüntüleri izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle.